Evet, Spil Dağı'ndayız şu an. E, karlara geldik. <laughs> İnanılmaz kar var. Bu canlı yayını yapayım istedim.
Beni göstersin.
Şöyle. Çok güzel karlar. Çocuklar çekiyorum sizi. Çok güzel ama çok soğuk. İnanılmaz güzel bir yer. Şöyle Spil'deyim. Şöyle arkadaşlar, E Y T'dir, vergidir, teşviktir, S G K'dır. Biraz değişiklik olsun dedim. Herkese tavsiye ederim bir görmeniz açısından gidebileceğiniz İzmir'de. Bazen doğa manzarası çekiyorum biliyorsunuz. Bu da onlardan bir tanesi. Şu an e, İzmir Spil Milli Parkı burası. Giriş paralı. Giriş paralı. Gelirken de e, zincirsiz izin verilmiyor, bilginiz olsun. Şöyle. Uf, ellerim dondu. Şöyle arkadaşlar çok güzel ya. Ve kar botu olmadan mutlaka gelmeyin çünkü şöyle yere gömülüyorum. <laughs> Çok güzel bir yer. Şöyle evet. Arabaya doğru ilerliyorum. Çok güzel bir yer. Evet. Ay. Cami bile var. Şöyle. İnanılmaz kar var şu anda. Spil'deyiz. Ee, arkadaşlar sadece işimiz para, <laughs> vergi değil. Mutluluk, huzur da önemli. Şöyle Manisa Spil burası. Gelebileceğiniz güzel bir yer, göstermek istedim. Ay, inanılmaz kar yağıyor bugün. Ee, dört Şubat. Çocuklarımın da okul tatili bitmeden gelip hem karda eğlensinler istedim. Ve arabamı bulamıyorum. Neyse. Şu şekilde.
Çocukları kaybettim. Şu şekilde arkadaşlar, çok güzel. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz kızaklarda. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım. Yazın denizi, kışın karı çok seviyorum. Gerçekten burası benim her yıl geldiğim, çok sevdiğim bir yer. Yani şöyle söyleyeyim, Uludağ'dan daha güzel bir yer. Daha huzurlu. Ve inanılmaz kar var, zor yürüyorum. Kar bot olmadan buraya gelinmez. Sıcak çay getirdim yanımda, termosta. <laughs> Burada iyi gider, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar zincirsiz izin verilmiyor. Spil Milli Parkı. Mutlaka zincir alın yanınıza. Ve inanılmaz soğuk. Şöyle çok soğuk. Birazdan kapatacağım. Ellerim dondu çünkü. Çok huzurlu. Bugün cumartesi ama yarın pazar olduğu için daha kalabalık olur. İnanılmaz kar var bakın. Şöyle. <laughs> Sağ olun, teşekkürler. Biraz mola verdik. Kanunlar, S G K'lar, K D V'ler, H Y T, L G S çocuklar. Şöyle arkadaşlar, sizlerin de İzmirliler açısından karı görmek isteyenler varsa gelip görebilir. <laughs> Görüyorsunuz her konuda. Giriş kırk beş T L araçla, öyle söyleyeyim. Giremezseniz dışarıda da oturabilirsiniz. Sandalyelerinizi getirin. Ama kar yağıyor yani bayağı bir. Öyle söyleyeyim. Şu şekilde. Bakın masaların üstü sırf kar. O kadar güzel bir yer ki. Çok güzel. Şöyle. Karı görünce çok mutlu oluyorum. Yani şu an e, kızak, bu sene kızak getirmemişiz ama bir dahaki sefere daha tedbirli geleceğim. <laughs> Yani burada bu iş böyle kızakla çıkar tadı. Şöyle kayacaksınız buralarda. Ağaçlar gelin gibi. Şöyle Manisa Spil Milli Parkı. Evet, çocuklar açısından zor bir eğitim yılından sonra stres atması açısından güzel bir yere getirdim onları. Yani şöyle bir üşüsünler, bir soğuğu hissetsinler. Arkadaşlar çocuklarınızı doğaya getirin. Doğa gerçekten hem ruhen hem manevi çocukların zihin açıklığı açısından bile çok güzel. Yani ben her zaman uyguladığım bir yöntem. Zaten her ikisinin de ortalaması devlette doksan yedi yani öyle söyleyeyim. Onları asla A V M'lere falan götürmüyorum. Hep doğanın olduğu yerlere götürüyorum. Şöyle. Ay. Şimdi birazdan bitireceğim. Çünkü çok kar yağıyor. Şöyle. Dondum. Dondum, dondum. Gidip çocuklarımı bulmam lazım. Karı görünce dağıldık hepimiz. Biraz da onlar çok gürültü yaptığı için ayrı çekim yapmak istedim. Şöyle.
Hadi gel gel.
Şöyle. Şimdi şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz kar yağıyor buraya. Manisa'dayım arkadaşlar. Yani İzmir o kadar güzel bir şehir ki. Bir saat uzakta kar var, bir <laughs> saat uzakta deniz var. Çok güzel bir yer gerçekten İzmir. Yani İzmir yaşanır anlatılmaz. Şöyle isteyen de gelip kendini hafta sonu kara bırakabilir. Biz de böyle ailecek geldik. Karın tadını çıkaracağız işte. Ama sıcacık çayınızı mutlaka getirin. Gelirseniz eğer. Şimdi birazdan kapatacağım.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet.